Şehir hastanesinin vermiş olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Mesela. Hayır, memnun değilim.
Peki şikayetleriniz neler?
Her şeyden şikayetçiyiz ya. Sıra yok. Sıra vermiyorlar. Randevu vermiyorlar. üç ay atıyor, beş ay atıyor. Yani hiç memnun değilim. Gidip görebilirsiniz. İsterseniz içinde çekim yapın. Gidip çekim yapın içinde. Çünkü şöyle abartıldığı gibi değil. Doktor yok. Doğru dürüst kurumlar boş. Üst üstüne yığılı. Herkes beşte gidiyor sıra almak için. Geri kalanına vermiyorlar. Ameliyat olanlara üç ay, beş ay, adam ameliyat gelmeden ölüyor.
Peki gittiğiniz zaman e, hastanedeki doktorların, hemşirelerin, e, işte sekreterlerin vesaire e, sizlere karşı ilgi alaka durum, iletişimi nasıl?
Eyvallah. Ya ilgiye zaten yetişemiyor zaten. Adama beş dakika ayırmış, üç dakika ayırmışlar muayeneye. Neyine ilgi verecek ki adam? Doktorun suçu yok ki. Kurum o kurum değil yani. Götürmüş. Sistem kötü, kendi kötü. Anladın mı? Eski hastane ondan iyi. Oradan iyi. Ne kurumu? Büyüklüğü önemli değil. Önemli olan içindeki doktor ve verilen hizmet.
Teşekkürler.